Değerli izleyiciler, Rami Özcan Spor Tesislerinden herkese mutlu, mutlu akşamlar. Bugün Manyak Yedili Son Osmanlı Spor karşılaşmasını izleyeceğiz. Hakem son kontrolünü yapıyor. Ve ilk düdükle büyük mücadele başladı değerli izleyiciler. Maça başlayan takım Manyak Yedili. Şimdi Mert o bölgede orta alana doğru bıraktı. Vuracak mı? Önü kapalı. Ortaya doğru bıraktı. Savunma ters bir hata yaptı ama kaleci gole izin vermedi. Az daha büyük bir hata olabilirdi. Şimdi uzun oynadı. Savunma kafayla uzaklaş, uzaklaştırdı.
Bravo Dursun, bravo.
Son Osmanlı maçı etkili başladı. Pres yapıyor ileride.
Kaçırma, kaçırma.
Şimdi Mert en geriye doğru oynadı. Kale tekrar Mert'e döndü. Sol kanata doğru Mert uzaklardan bir vuruş. Top dışarı gitti.
Bravo Burak. Bravo Burak. Aferin bravo.
Derinlemesine bir pas. O bölgede kimse yoktu. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi karşı atak şansı. Savunmadan bir hata. Bıraktı içe doğru. Kimse yok alanda. Sağ tarafa doğru bıraktı. Bir vuruş. Kaleci kurtardı. Şimdi bir hata. Üst üste hata yapıyor Manyak Yedili takımı. Son Osmanlı iyice bastırıyor. Dursun. Şimdi Mert'e doğru bıraktı. Mert orta alana doğru geldi. Savunma izin vermedi. Araya girdi. Şimdi karşı atak şansı. Derinlemesine bir pas olmadı. Savunma araya girdi. Karşı atak şansı Son Osmanlı takımı için. Güzel bir çalım. İkisi arasından sıyrıldı. Top biraz önüne doğru kaçtı. Orada bir karambol yaşandı. Kornere gönderdi değerli izleyiciler topu.
Yerden oynadı. Bir vuruş etkili olmadı. Enver şimdi uzun oynadı. Kimseye değmeden kaleciye kadar gitti değerli izleyiciler. Top şimdi Mert'te. Baktı içe doğru. Uzaklardan bir vuruş yerden kalecinin kucağına.
Bravo topçu.
Mehmet sağdan atıp soldan sıyrılmaya çalıştı ama savunma izin vermedi. Şimdi karşı atak şansı, bir vuruş. Savunma ayak koydu. Kaleciden çarpan top. Hakem düdüğünü çaldı. Faul düdüğünü verdi değerli izleyiciler. Son Osmanlı takımı faulü kullandı. Burak Mert'e bıraktı. Mert şimdi arkaya doğru bıraktı. Bir vuruş. Kaleci kurtardı değerli izleyiciler. Orada bir karambol. Tekrardan top kalecinin kucağında kaldı. Güzel bir vuruş oldu ama golle sonuçlanmadı. Şimdi atak yönü sağa doğru çevirdi. Bir vuruş. Etkisiz oldu top dışarıda değerli izleyiciler. Orta alanda paslaşıyor Son Osmanlı takımı değerli izleyiciler. Şimdi topu ayağında tutamadı. Kaybetti topu orada. Tekrardan paslar. Orta alanda top kaybı. Şimdi Son Osmanlı adına atak şansı. Atak hızlı gelişmedi. Uzaklardan bir vuruş, tekrardan kalecinin kucağında. Kaleci uzun oynadı. Diğer kaleye kadar gitti top kimseye değmeden değerli izleyiciler. Araya girdi. İzin vermedi topun buluşmasını. Enver şimdi aktardı pasını. Tekrardan orta alan dolu. Atağı kesti değerli izleyiciler Mert. Güzel bir ayak koydu. Şimdi tekrardan Mert.
Ortadan doğru bıraktı. Vuracak mı? Vurmadı. İçeri doğru ara pas denemesi ama savunma araya girdi, izin vermedi. Şimdi derinlemesine bir pas. Savunma mükemmel girdi araya. Çok kritik bir dokunuş yaptı değerli izleyiciler. Son Osmanlı takımının köşe vuruşuyla oyun devam ediyor değerli izleyiciler. Arka alana doğru bıraktı. O bölgede kimse yoktu. Şimdi Manyak Yedili takımına takımın atağını izliyoruz. Sol kanatta atan yönü orta açmaya çalıştı. Savunma araya girdi, izin vermedi. Tekrardan oradan bir top kaybı. Orta alana doğru bir vuruş. Savunmadan seken top. Tekrardan Manyak Yedili'de kaldı top. Atak devam edecek değerli izleyiciler. İki kişinin arasından sıyrıldı. Pası verdi arkadaşına. İçeri doğru top dışarı çıktı değerli izleyiciler. Orada bir anlaşmazsızlık değerli izleyiciler. Manyak Yedili topun sahibi oldu. Şimdi Enver topla buluşan isim. Ağır ağır ilerliyor. Defansına doğru bıraktı pası. Ferhat. Hatalı bir pas oldu. Şimdi Mert. Berkan'a doğru bıraktı. Berkan arkadaşını oynadı. Şimdi derinlemesine bir pas bıraktı arkadaşlar. Bir vuruş, gol! Değerli izleyiciler. Güzel bir atak, güzel bir golle sonuçlandı. Şimdi Berkan topa yetişmeye çalıştı. Yetişemedi değerli izleyiciler. Hakem topun kaleden başlaması gerektiğini ikaz etti. Şimdi kale vuruşuyla oyun devam edecek değerli izleyiciler. Ay. Kaleci uzun oynadı. O bölgede kimse yok. Son Osmanlı takımı defansı topu karşıladı değerli izleyiciler. Burak şimdi orada ikili mücadele. İkiye tek. Geriye doğru geldi.
Mert hızlı çıkar ayağına.
Mert. Kendi ceza sahasının yayına doğru bıraktı topu. Şimdi Son Osmanlı takımı sağ kanattan geliştiriyor hata. Güzel bıraktı içeri doğru. Şimdi sağ kanattan bir vuruş. Top dışarı gitti değerli izleyiciler.
Bravo.
Savunmanın büyük bir hatası. Berkan değerlendirebilecek mi? İçeri doğru bıraktı. Boş kaleye yuvarladı topu değerli izleyiciler. Gol. Değerli izleyiciler, maçın on üçüncü dakikasında Emre'den gelen golle Son Osmanlı farkı ikiye çıkarttı. Şimdi köşe vuruşunu hızlı, hızlı kullandı Osmanlı. Son Osmanlı ortaya doğru bıraktı. Ramazan bir vuruş, kaleci mükemmel kurtardı değerli izleyiciler. O sert topu kurtarmak gerçekten her baba yiğidin harcı değil. Şimdi uzun oynadı. O bölgede bir futbolcu var. Aldı topu şimdi. Sağ kanata doğru. O da içeri doğru bıraktı. Uzaklardan bir vuruş. Top kaleyi bulmadı. Şimdi Mert. Berkan'a bıraktı. Berkan içeri doğru bölgede Enver vardı. Topa müdahale etti. Aktardı pasını. Orta alanda to topa hakim olamadı. Son Osmanlı takımı tekrardan topa sahip oldu. Berkan Mert'e bıraktı. Mert kısa paslaşmalar Son Osmanlı Spor takımından değerli izleyiciler. Bugün Son Osmanlı Spor takımını formda görüyorum. Manyak Yedili karşısında. Maçın ilerleyen dakikalarında bakalım Manyak Yedili aradaki iki gollük farkı kapatabilecek mi? Berkan bıraktı. Şimdi hatalı bir pas. Manyak Yedili takımı adına atak şansı ama hızlı gelişmedi. En geriye doğru oynadı. Şimdi tekrardan Ferhat'ta top. Ferhat Enver'e bıraktı topu. Enver hatalı bir pas, bir vuruş. Kaleci güzel kurtardı. Bugün resmen Manyak Yedili kalecileri sırtında taşıyor değerli izleyiciler. Şimdi Mert bıraktı içe doğru. Enver'e bıraktı geriye doğru. Enver uzaklardan bir vuruş. Top kalecinin kucağında kaldı. Şimdi Berkan çok güzel bıraktı. Tekrardan alt topu Mert'ten. Berkan vurdu. Etkisiz oldu değerli izleyiciler. Güzelim pozisyon golsüz sonuçlandı. Savunmadan büyük bir hata. Kaleci mükemmel kurtardı değerli izleyiciler. Maçın heyecanı her geçen dakika artıyor. Şimdi bir ara pas denemesi başarısız oldu. Out.
Çok güzel sıyrıldı rakibinden ileri doğru. Berkan'a bıraktı. Şimdi Berkan tekrardan aktardı pasını. İçeri doğru bıraktı. Önü boştu ama arkadaşını oynamayı tercih etti. Orada bir top kaybı yaşandı bu arada. Hakemin düdüğüyle faule karar verdi. Ve hakem faulün olduğu yerde yapılması gerektiğini ifade etti. Şimdi hakemin düdüğüyle oyun tekrardan hareketlendirdi. Uzak köşeye, o bölgede kimse yok. Burak sola doğru bir vuruş. Kaleci. Gerçekten maçın ilk dakikasından şu ana kadar kıran kırana bir mücadele geçiyor. Her ne kadar son Osmanlı takımının birazcık üstünlüğü olsa da maç hızlı bir tempoda devam ediyor. Şimdi içeri doğru bıraktı. Ayak koydu ama yetişemedi. Kalecinin kucağında kaldı top. Uzun oynadı elleriyle kaleci. Enver şimdi içeri doğru bıraktı. Müdahale var. So Ramazan topuk pasıyla geriye bıraktı. Güzel sıyrıldı rakibinden. Şimdi bir vuruş. Top direkten döndü. Berkan şimdi sıyrıldı rakibinden. Enver'den de sıyrıldı. Atan yönünü sola doğru çevirdi. Hakem düdüğünü çaldı değerli izleyiciler. İlk yarının sonuna geldik. Son Osmanlı takımı ilk yarıyı iki sıfır önde kapattı. Değerli izleyiciler, hakemin düdüğüyle ikinci yarıya başladık. İlk yarıda Son Osmanlı Spor takımının Manyak Yedili'ye karşı iki sıfırlık üstünlüğü söz konusu. İlk yarıda anan ger- gerginlikler olsa da kıran kırana geçen güzel bir mücadele izledik. İkinci yarında böyle geçmesi dileğiyle herkese iyi seyirler. Uzun oynadı ama şimdi Manyak Yedili takımına karşı bir şans, bir vuruş, gol! Değerli izleyiciler, ikinci yarının hemen başında Manyak Yedili golü buldu.
Bir vuruş içeriye doğru bıraktı. Şimdi tekrar arkadaşına inanılmaz bir golü kaçırdı değerli izleyiciler. Resmen kendi elleriyle golü itti. Beraberlik şansını değerlendiremedi Manyak yedi takımı. Şimdi, şimdi atak tekrar devam edecek. İçeri doğru bıraktı. Bir vuruş. Kötü bir vuruş oldu değerli izleyiciler. Manyak Yedili adına şanssız bir atak oldu. Yani gitgide artıyor. Hakemin düdüğüyle Emrah kullandı. Fali. Şimdi içeri doğru kimseye değmedi top. Kaleciye kadar gitti değerli izleyiciler. Bir vuruş, savunmaya çarpan top korner değerli izleyiciler. Az önce de belirttiğim gibi Manyak yedi takımı ikinci yarıya şimşek gibi başladı. Takımlarında bulunan şimşek oyuncular var Manyak Yedili'nin. Şimdi atak devam edecek kornerden bir vuruş, savunmaya çarptı top. Ramazan'da kaldı. Kendi yarı alanda topu uzaklaştırdı şimdi. Sıyrıldı rakibinden ama ikinci rakibinden sıyrılamadı. Şimdi bir vuruş, kaleci ayaklarıyla kurtardı değerli izleyiciler. Atak devam edecek ama savunma araya girdi, izin vermedi. Berkan topla buluşan isim. Etkili geldi son Osmanlı. Bir vuruş, gol. Berkan vurdu, gol oldu değerli izleyiciler. Son Osmanlı takımı durumu üç bir yaptı. Değerli izleyiciler, skor üç bir, Osmanlıspor'un üstü var derken bir atak gelişti. Ani bir atak, aşırtma gol. Güzel bir pas bıraktı. İçe doğru tekrardan Berkan. Bir vuruş. Kaleci kurtardı. Güzel kurtardı. Net gol pozisyonu kurtardı değerli izleyiciler. Manyak Yedili sağ kanattan bugün etkili geliyor. Sürekli sağ kanattan. Şimdi uzaklardan bir vuruş. Kaleciden sekti top. Düdüğünü çaldı hakem. Uzun oynadı. Kaleci yumruklarıyla uzaklaştırdı topu ama tek top. Bir vuruş. Savunma orada araya girdi. Resmen etten duvar ördüler değerli izleyiciler. Konuşamadım. Öyle bir savunma yaptılar. Maçta ara sıra gergin anlar yaşanıyor ama.
Evet sayın seyirciler, bravo. <laughs> Kardeşim.
Yedek kulübeden de büyük destek var değerli izleyiciler.
Bravo takım. Haydi.
Gerek saha içinde gerek saha dışında Son Osmanlı takımı
Haydi Doğu, yaptın oğlum.
mükemmel bir takım ruhuyla yollarına son gaz devam ediyorlar derken bir atak başardı. Hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı değerli izleyiciler etkili bir noktadan. Hakem düdüğünü çaldı. Şimdi Mert'e bıraktı. Mert Enver'den sıyrılamadı ama top tekrardan Son Osmanlı'da kaldı. Atak devam edecek derken bir top kaybı yaşandı orada. Karşılıklı top kayıpları, hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı değerli izleyiciler. Bir müdahale orada söz konusu. Şimdi Manyak Yedili. İçeri doğru bıraktı. Top kaybı derken tekrardan bir düdük geldi değerli izleyiciler. Maçta gergin anlar gitgide yükseliyor. Şimdi dokuz numaralı formasıyla Ferhat topun başında, iki kişilik baraj kurdu Son Osmanlı takımı. Hakem düdüğünü çaldı. Bir vuruş, savunmayı çarpan top kornere gitti değerli izleyiciler. Yüzüne geldi sanırım top.
Emre. Emre.
Enver şimdi kendi yarı alanında topla buluştu. Aktardı pasını arkadaşına. Sert bir mücadele değerli izleyiciler. Sert bir müdahale vardı ama hakem avantajı bıraktı. Şimdi boş kaldı, bıraktı. Bir, bir geri pas, top kalecinin kucağında kaldı. Değerli izleyiciler, futbolcular sürekli faul kararı bekliyor derken bir, bir vuruş Enver son anda çıkarttı değerli izleyiciler. Şimdi karşı atak şansı, içeri doğru bıraktı. O bölgede savunma. Kaleciyle baş başa kaldı. Şimdi kale boş. Bir vuruş, gol. Manyak Yedili. Gol yemeye devam ediyor değerli izleyiciler. İkinci yarın başında toparlamıştı ama ne yazık ki formunu maçın sonuna kadar koru- koruyamadı. Değerli izleyiciler, maça iki dakika uzatma ilave edildi. Şimdi etkili bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Hakem düdüğünü çaldı. Savunmaya çarpan top, tekrardan atak devam edecek. Topu kaybetmedi. Direniyor hala ama ve kaybetti. Şimdi uzatma anlarında Son Osmanlı takımı adına bir gol fırsatı daha. Ramazan uzun süre baktı, topa vurdu ama Enver araya girdi, izin vermedi.
Eğer gol yaparsa ben yaptım diyeceğim.
Şimdi bir voley denemesi. Top farklı şekilde dışarı çıktı değerli izleyiciler.
Olmaz.
Bravo beyler, bravo beyler.
Orada bir top kaybı yaşandı. Ani atak şansı Son Osmanlı takımına karşı Ethem.
Biter maç biter, haydi beyler.
Verdi arkadaşına pası. Sola doğru bıraktı. Bir vuruş, gol değerli izleyiciler. Maçın son dakikalarına uzatma elli artı ikide golü buluyor Son Osmanlı takımı. Maçın skoru altı birin üstünlükle Osmanlı Spor takımı. Son Osmanlı Spor takımı galibiyet, galibiyetle bitirdi maçı.